Merhaba arkadaşlar. Yine meclis, yine E Y T meselesi. Meclisteki bütçe görüşmelerinde E Y T konusu yine gündem oldu. Çift maaş var, E Y T yok diyorlar arkadaşlar. C H P Parti Meclis Üyesi ve Kocaeli Milletvekili Tahsin Tarhan, komisyonda görüşülen bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi üzerinde söz alarak önemli açıklamalarda bulunuyor. Tabii ki konuyu yine E Y T meselesine getiriyor. Teklifin yirmi dördüncü maddesinde çift maaşın önünün açıldığını savunuyor. E Y T'lilere hatırlatıyor. Teklifte E Y T'liye bütçe yok, dernek yöneticilerine çift maaş garantisi var diyor arkadaşlar. Getirdiğiniz her yasada çift maaşın önünü açma çabasında ısrarla devam ediyorsunuz. Bir yandan partili Cumhurbaşkanı kazanılmış hakları geriye dönük yasayla ellerinden alınan E Y T'li vatandaşlarımıza yok öyle hem emekli olup hem de gidip çalışmak diyor. Diğer yandan da yasa teklifinde Kızılay, Yeşilay, Türkiye Maarif Vakfı, Yunus Emre Vakfı gibi kendi atayacağınız kişilere çift maaş vermekten geri durmuyorsunuz diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu konular geçtiğimiz günlerde sık sık gündem olmuştu. Çift maaş alan, üç maaş alan, dört, beş, on maaş alan kişiler ortaya çıkmıştı. İktidar bu konuda bir adım atmadı. Hala bütçede gördüğünüz gibi bazı vakıf, vakıf yöneticileri çift maaşlarla ödüllendiriliyor. Ama dediğimiz gibi E Y T mağdurlarına kaynak yokken birçok kişiye çift maaş verilmesi gerçekten sıkıcı bir durum. Sayın Tarhan güzel noktalara parmak basmış. Bu durumun anayasaya aykırı olduğunu göstermezden, görmezden gelip yasa değiştirmeye kalkıyorsunuz diyor. E Y T'lilere geldiği zaman bütçe yok ama vakıf, dernekler gibi işte kurumlara yönelik kurulu üyeliği gibi bunlara geldiği zaman bütçe var. Hemen çift maaş kanununda yasallaşmaya çalıştırıyorsunuz diyor. Umuyoruz bu sözleri birileri duyar. Umuyoruz iktidar bu bütçe görüşmelerindeki bu maddeleri biraz ele alır arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak E Y T konusunda bazı gelişmeler olduğunda sizlerle paylaşmak istiyoruz. Siz de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.